Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz üzere Roblox asansör oyunumuzdayız arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ne yapıyorsunuz? Keyfiniz haliniz umarım yerindedir arkadaşlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Herhangi bir hastalığınız, bir şeyiniz yoktur arkadaşlar. Giriş şarkılarını beğeniyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Ben giriş şarkıları olarak bunları koymayı seviyorum. Bazenleri ekran küçük kalitesi olabiliyor. Nedeni CapCut bazen, yani CapCut bazen şey yapmıyor. Bugünkü videomuzun konusu oyunumuzu tanıtacağız arkadaşlar. Genel olarak isim soran ve oyunun nasıl olduğunu soran insanlar olabiliyor bazen. Şimdi şu şekilde kısa bir şekilde arabayla gezeceğim. 3 tane arabamız bulunuyor. Servis arabası. Burada burger var, orada dinlenebiliyorsunuz. Şurada çamaşır makinesiyle ilgili şeyler var. Oradan şeyler yapabiliyorsunuz. Şöyle geçelim hemen arkadan da. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ana şey olarak oyunumuzu tanıtmak gerekirse kısa olarak kısaca ya bildiğimiz asansör oyunu arkadaşlar. Oyunun adını soranlar çok oluyor. Urkeriva asansörcülük arkadaşlar, bakın. Direkt Urkeriva büyük, asansörcülük küçük yazdığınızda çıkıyor diye, hatta direkt hepsinin küçük büyük fark etmez. Bina görüntümüz bu şekilde, uzaktan kat bilgileri yazıyor. Üstte adı nedir? Klimalarımızın şeyleri var arkadaşlar. Shop'ta en üst kata çıkıp oradan bir şeyler alabiliyorsunuz ama almanızı önermiyorum. Çünkü zaten burada oluyor arkadaşlar. Bakın. Bu değil, pardon. Şunlar işte. İlk girdiğinizde oyunda oluyor arkadaşlar sizlerde. Bu arada elinizde gelmiyor, anlamadım neden. Bir dakika, 8'i bir deneyeceğim. Bunların hepsi düşüyor arkadaşlar. Luxury Lift Key. Bunun hakkında bilgisi olan varsa lütfen bana söyleyebilir misiniz? Bir dakika. Tamam, bir şey olmuyormuş. Şimdi kısaca anlatacaksak bir shop, bir ana bina var arkadaşlar. Ana binanın önünde bir kameramız var. Bir burada kameramız var. Su sebilimiz var buradan. Su içebiliyorsunuz. Ama gerçekten su alamıyorsunuz bu arada, onu söylemiş olayım. Onu da eklemeyi düşünüyorum tabii bilgisayar oyunu kaldırırsa. Şimdi sizlere teker teker tüm katları göstermek istiyorum. İkinci kata bastım yanlışlıkla, bire basacaktım da.
İkinci kattan başlayalım. Sıkıntı değil. İkinci kat kısa olarak Usta 5, yani benim Uras olan arkadaşım teknik servis yönetmeni olarak arkadaşlar. Şifresini söylemeyeceğim. Hatta şimdilik söyleyebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bundan sonra şey yaparım, ona göre videoyu yayınlamayacağıma bakarız. 2015 doğum yılımız. Evet, açıldı. O da bu şekilde arkadaşlar. Burada da bir kamera var. Hemen buraya oturup klimayı açabiliyorsunuz. Burası da otomatik kapı açılıyor arkadaşlar. Basalım. Çıktık. Şimdi hemen geri birinci kata dönelim arkadaşlar. Birinci kata da, hatta ikinci kata tekrardan çıkacağız. Oradan elektrik odasını göstermedim arkadaşlar. Şimdi burası teknik servis odası arkadaşlar. Genel olarak burada herkes gelip teknik servis şeylerini giyiniyor. Mesela bu klimamızı açalım bir. Serinlesin buralar. Bunun markası neymiş? Guri arkadaşlar bununki de. Burada motorlarımız var. Çamaşır makinesi motoru. Bir tanesi de asansörün bir yerinde kullanıyordu. Unuttum adını. Burada taşıma şeyi var. Bunlara basabiliyorsunuz ama işe yaramıyor yalnız. Tabii ki de işe yaramayacak arkadaşlar. Burada sularımız var. Burada Otis şeylerimiz var. Çağırma butonlarımız. Buradan üstünüzü giyinebiliyorsunuz. Ama saçınıza şunları takmanızı önermiyorum. Çünkü arkadaşlar kafanıza küçük geliyor onlar. Burada Luxury lift parçalarımız var. Burada ray adı nedir? Ray şeyi unuttum adını. Burada da Luxury parçalarımız var. Burada bir kapımız var arkadaşlar. Ayrıca burada da bir şeyimiz var. Kamera. Aynen kamera. Şimdi bir ana bina asansörümüz var. Bu arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Yapabildiğimiz kadar güvenli aldım arkadaşlar. 3'e çıkalım. En son 2'nin elektrik odasına geleceğim. Orası için bir ara oyunum çökmüştü ha. Toplantı salonuna hoş geldiniz arkadaşlar yazıyor. Burada bir kameramız bulunuyor. Burada kocaman Samsung TV'miz bulunuyor da reklam değil. Bu arada gerçekten büyük. Bu ne?
Evet, buna basınca bir şey olmuyormuş. Şöyle düşürdük, 20 derecede bir çalışsın arkadaşlar. Bu da toplantı salonunun kliması arkadaşlar. Burada birkaç tane yazı şeyimiz var. Burada kumandamız var ama kumanda birazcık sıkıntılı. Durun. Burada asansör panomuz var. Triangle key ile açabiliyorsunuz. Mouse yanmış. Benim mouse'um değil, eski mouse'larımdan. Üçüncü mouse şu anda kullandığım. Elim terledi ya. Şöyle sıfırıncı kata basmadan önce bir ikinci kata çıkalım arkadaşlar. Asansör çağırırız zaten. Şimdi yapabildiğimiz kadar gerçekçi yaptık arkadaşlar binayı. Tek 3 katı bulunuyor. Ancak yeterli olduğunu düşünüyorum. Her katta ayrı ayrı odalar bulunuyor. Asansör yerine merdiven koysaydım bir şey oldu. Elektrik odası olduğu için kapısını kırık yaptım. Biraz daha şey olsun diye. Burada panomumuz düşüyor arkadaşlar. Şöyle geçebilirsem. Bunların hiçbirini açamıyorsunuz. Dokunamıyorsunuz arkadaşlar. Yasaklı çünkü. Bir tek şunu açabiliyorsunuz. Bu. Ya ben öyle biliyorum en azından. Aynen. Bakın açıldı mesela. Eski bir tane çakma Doors oyununun kapı sesine çok benziyor. Yapabildiğim kadar gerçekçi bir oda yapmaya çalıştım açıkçası. Şöyle. Cumartesi pazar daha yoğun video gelecek. Buranın ışığını açmak için arkadaşlar şunu kullanıyorsunuz. Kapattık. Burası bildiğimiz sistem panosu. Burası ana bina panosu, bildiğimiz direkt pano. Bu arada bunun kırmızıda olma nedeni çünkü direkt gitme şeyi olarak gözüküyor. Yani normal. Geliyor asansörümüz. Akıcı bu sefer oyunum arkadaşlar. Şanslıyım. Sıfırıncı kata inelim. Sonra shop'u gezdireceğim arkadaşlar. Aslında shop'u çalışan odası yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çalışan odası yapacağım. Hatta tahminimce öyle olacak. İlk 3'e giren kişilerin odasını yapacağım arkadaşlar. Bunun klimasını açmaya gerek yok. Diğer klimalar buraya şey oluyordu. Burada bir çalışanımız bulunuyor. Burada da bir çalışanımız bulunuyor. Bu çalışan arkadaşlar şey yapıyor. Adı nedir?
Kameraları kontrol ediyor. Genel şeyi kontrol yapıyor. Bunları weldlemedim arkadaşlar. Bir de bu hareket edemiyor. Diğeri hareket edebiliyor. Başka shop'a geçelim arkadaşlar. Bir de gece gündüz döngüsü var arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şu şekilde gelen alışveriş için 3. kata diyen birisi var burada. Bu klimayı bilerek bu kadar büyük yaptım. Tüm binayı soğutsun diye. Tamam, 19 derece. Biraz daha düşürebiliyorduk da ben 18 yapmak istedim. Ay, 19 işte. Şimdi biri ve ikinci katı yapacağım. Üçüncü kat shop olarak kalacak arkadaşlar. Heh, bir de ikinci kat benim odam arkadaşlar. Şifresini söylemeyeceğim. Ne oldu? Bir bu var arkadaşlar. Bakın bunu kullanabiliyorsunuz bir de. Ve bunu kullanmanız daha mantıklı açıkçası şunun yerine. Bu da onun gibi aynı ama hareket etmiyor bu. Şuradakinin aynısını bulmaya çalışacağım. Başka kendi odamı göstereyim sizlere. Şifresini öğrenin arkadaşlar. Muhtemelen değiştiririm. Bu arada mouse yanmış resmen ya. Diğer mouse. Benim mouse değil. Bilgisayarın fanını tutuyorum ya. Biraz daha yansın o. Ben şurada paket açayım. Pil paketi. Bakın. Denedim. Yansın mı? Bayağı bir sıcak aslında. Öyle deneyeceğim. Neyse. Biz geri konumuza dönelim arkadaşlar. Şöyle hemen asansörümüzün açma butonuna basalım. Benim tabletimin eski şifresi bu arkadaşlar. 25 33 55 Enter'a basıyoruz. Ve klimamızın dış şeyi de burada bu arada. Onu da belirteyim. Başka bir şunu düzeltemedim arkadaşlar. Bu. Bakın üstüne gidiyorsunuz, parçalanıyor. Onu düzeltemedim. Weld yapmayı düşünüyorum. Burası da klasik benim odam arkadaşlar. Tüm bir katı kendi odam yaptım. Niye bilmiyorum. Bir şeyler daha eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Çay falan. Birinci kat boş, oraya çalışan odası yapacağım. Tabii oyunum açılırsa arkadaşlar bunların hepsi olacak. Roblox Studio'da oyunumun açılması gerekiyor. Kasıyor çünkü. Bakın birinci katı da gördüğünüz boş arkadaşlar. Buranın elektrik yakmasın büyük diye kapattım. Kapanmadı.
He, şarjda diye kasıyor bu. Lan diyorum ben de niye kasıyor bu ya. Çok pardon arkadaşlar, şarjdaymış. Fark etmemişim. 2 dakikalık bir kasmaya şey yaparsınız diye düşünüyorum. Çok uzun sürmez, birazdan düzelir. Böyle bilgisayarı zorlamam gerekiyor ki yansın iyice işlemci. Bakın bu kadar kasma donma da böyle yapıyorum. Tamam, küçük küçük geçiyor. Evet, çok küçükten de olsa geçiyor biraz. Abi yapma. Yapma. Ne? İnternetim gizli değil mi? Lan açsana. Tüneli inşa ediyor ya. Kapatmış arkadaşlar. Ben de diyorum niye kasıyor. Oh. Tekrar deneyelim. Tamam. Şimdi çalışıyorum diye bakacağım şu mouse o sırada. Hala çalışıyor. Ama kullanmak istemezdim ya. Erimiş resmen. Çok sıcak. Her neyse, zaten oyunu kısa olarak anlattım. Diğer videolarımdan da biliyorsunuz arkadaşlar oyunun asansörlerinin nasıl olduğunu. Nasıl desem yani gayet iyi bence. Benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Abone olup like